Sen yarimi dun, sevdum idun Söz vermiştim kölümüne. Sen benim umidun Alnımıza yazildi yar, bu karaya sen. Söz vermiştik tutamadık biz sözümüzü Dilerim ki beni hiç unutmayasın Ölene kadar hep benim yarım olasın Seni hiç terk etmeyeceğimi söylesem Beni sevebilir misin? Seni seviyorum. Ben de seni. Sen şeye sevdim seni, her şeyimi Kader böyle ayırdı bak yollarımızı Ne yapalım kuramadık yar yolumuzu üştük seninle yavaş yavaş unutamam artık seni her severim seni nur niçün seni niçün ya